Selamlar Kızılcık'ta yine olaylar karışıyor. Doğa hamile, peki Görkem ile Fatih evlenecek mi yoksa Fatih Doğa'nın hamilelik haberini alınca vaz mı geçecek? Pembe o kadar çok pişman olacak ki edepli bir gelin ile evleneceğini düşünüyor Fatih'in ama asıl olay evlendikten sonra ortaya çıkacak. Görkem gerçek yüzünü Pembe'ye o zaman gösterecek. Barlardan çıkmayacak Görkem Pembe. Doğa'yı çok arayacak Fatih de. Aynı şekilde Doğa'yı çok arayacak, anne oğul sürünecek. Öncelikle Doğa'nın hamilelik haberini Fatih, Görkem ile yüzüğü taktıktan sonra alacak öğrenmesi. Bir şeyi değiştirmeyecek, Fatih Görkem evlenecekler ama bu evlilik uzun sürmeyecek. Fatih yeniden ilerleyen zamanlarda Doğa'yı kazanmaya çalışacak. Bakalım senarist Doğa'nın hayatına yeni bir kişiyi sokacak mı yoksa güçsüz bir şekilde Doğa'nın Fatih'i affetmesini mi sağlayacak, bekleyip göreceğiz. Benim isteğim Doğa'nın da hayatına birisinin girmesi ve Fatih'i süründürmesi, kıskançlık krizlerine sokması. Pembe edepli gelin kimmiş Görkem'de. Görecek anne oğul hak ettilerini yaşayacaklar. Doğa'nın hamile değil, Alev'in hamile olduğunu söyleyenler için hayır, Alev kimse ile bir ilişki yaşamadı kesin bir şekilde Doğa hamile arkadaşlar. Doğa peki bebeğini aldıracak mı, doğacak mı? Doğa bebeğini aldırmayacak, doğacak. Fatih Pembe sürünsün, Doğa hep mutlu olsun diyenler burada mı? Buradaysa videomuzu beğenerek sayımızı senaristimize göstermiş, duyurmuş olalım, böyle senaryo yazmasını sağlarız belki. Bu arada hala kanalımıza abone değilsiniz. Hemen çok geç olmadan abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmaz olacaklardan Kızılcık'a ait ilk bilgi sahibi olmuş olursunuz benim anlatımımla. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi, sağlıcakla kalın arkadaşlarım.